Demiyorduk. Evet, götten yiyoruz.
Oğlum senin Allah belanı vermesin. Böyle bir şeyin açıklaması mı dedim sana Cyber'ya?
İstifa Kemal, istifa Kemal, istifa Kemal, istifa.
İstifa Kemal, istifa Kemal, istifa.
Siktir ol git Kemal.
Bir git.
Siktir ol git Kemal.
Oo geri zekalı.
Siktir ol git Kemal.
Oo geri zekalı.
Siktir ol git Kemal. Oo. Siktir ol git Kemal.
Öyle mi?
Hey hey hey. Kemal abi bizlere bir yetmişlik rakı aç.
Aynen.
İki kadeh alalım,
Aç aç.
Ramazan oğlum, Ramazan,
kafamızı bulalım.
Ramazan Amına
Ramazan lan, Ramazan,
Na na na.
koydum.
Ramazan.
Ramazan Ramazan.
Tamam, Ramazan'da bestesini söylemek de mi yasak?
Ramazan oğlum, bu olmaz. Günah oğlum. Ramazan da olmaz.
Oğlum içmeyeceğiz. Ramaz Kemal abi Ramazan'dan sonra bize bir yetmişlik rakı aç. Bak olmuyor, böyle bozuluyor.
Senin Allah belanı vermesin ya. Senin Allah belanı vermesin. Ya arkadaşlar şimdi ya
İstifa et lan artık.
Sen bu takımın başına gelebilecek en kötü hocasın Kemal Can Parlak.
istifa e ben hocam ya
Sen bu çocuklara eğitim ne verdin?
Sen bu takım sen bu takımın başına gelebilecek en kötü şeysin Kemal Can Parlak.
eğitim oğlum oğlum ben elimden geleni ama haydi kazanır.
Ne yaptın lan? Ne yaptın elinden geleni?
O çocuklar training
Ne yaptın lan?
Sen bak bak B B L'de yazdığıma bak.
atarken sen burada devor oyna.
Haydi çocuklar.
Helal olsun amına koyayım.
Helal olsun.
Haydi çocuklar ünlem.
O
Mesela anladın mı?
Ha, ben ama ben ama hepsine şey yazdım. Vurduğunuz headshot olsun, toşbillerinizi gezdirenler yesin yazdım.
Toşbil ne lan?
Şey böyle şimdi onu nasıl şey yap?
Şimdi sayın seyirciler şöyle bir durum var.
Şöyle salatalık düşün.
Ya günün sonunda günün sonunda şöyle bir şey var.
Çok uzun değil ama.
Bu
siktir ol git Kemal.
bak giderim ama bak. Bak günün sonunda
Tamam tamam kal lan kal dur.
Kalk kalk.
Dur dur.
bak şöyle bir şey var günün sonunda.
Bak giderim ha.
Buradan masa.
Bak, bak giderim ha. Günün sonunda şimdi şöyle bir durum var.
Giderim.
Bu bir oyun. Bu oyunda yenmek de var, yenilmek de var.
Tamam Cyber ağlama. Cyber ağlama tamam. Ağlama lan.
Yani bugün yenilmiş olabiliriz.
Cyber. Cyber tamam seni ben seni ben tamam dur dur Kemal.
Dün yenilmiş olabiliriz.
İzlanda'ya değil ben seni Iğdır'a götüreceğim Cyber. Iğdır'a götüreceğim ben seni.
Valla.
Ben seni
Dün
Bir gap, gap turu yapacağız mı?
Iğdır'a götüreceğim. Söz veriyorum ben seni Iğdır'a götüreceğim.
Tamam, gap turu yapacağız mı?
İzlanda'ya değil ama ben seni götüreceğim Iğdır'a.
Ama İzlanda'da da
Iğdır'da, Iğdır'da olur. Ama İzlanda'ya gezmeye gitmiyorduk ki oğlum. Şeye gidiyorduk. E, turnuva. Ya yenmek de var, yenilmek de arkadaşlar. Bugün yenildik, okey.
Bizi de alın lan.
Dün yenildik. Ondan önceki gün yenildik mi?
yenildik.
Yenildik.
Yenildik. Ondan bir iki hafta önceki gün
Kazandık oğlum, buraya nasıl geleceğiz ya başka?
hep bir tane kazandık.
Onu yendik, evet, onu yendik.
Bir tane kazandık.
Ama ondan önce yenildik.
Ondan onu da yenildik. Yenildik. Yenilmek de var, yenilmek de.
Biz Bize kimse her kimse inanmıyordu. Herkes yapamazsınız diyorlardı.
Akşam
Bize
Yapam
ölürüm beni kimse tutamaz.
çıktık delikanlı gibi yapamadık.
Yapamadık.
Sen bile tutamazsın.
İşte böyle.
Yapamazsın, yapamadık biz de.
Tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden.
Ne o ne olmuş yani, yapamadık bu sefer de işte.
Gözlerin beni
Tecrübelendik.
Vallahi kimse de bugün kusura bakmasın.
tutamaz. Bu akşam ölürüm beni kimse tutamaz.
Biz galibiyetler için sevmedik bu takımı.
Ben tutamazsın, yıldızlar
O Scream öyle ulti atacaksa ben ne anladım bu işten?
Ben ne anladım bu işten?
tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden.
He, ölme va- güldük eğlendik ölme vakti deyip duruyor baba. Bu çarın ultisi iki elde bir nasıl basılıyor?
Beni tutamaz.
İki elde bir basılıyor bir de iki ele yani şöyle
Gözlerinde bürüm bürüm kabus olur ölürüm. Düşlerinde bürüm bürüm kabus olur ölürüm.
güldürmeyin çocuklar, kendinizi düşmanlarınıza güldürmeyin.
Gözlerinde, gözlerindeki.
Peki Kemal abi, bundan sonraki maçta da yenileceğiz mi?
He?
He?
Nasıl yani?
Ya dur, karar aldım.
Düşmanlara kendinizi güldürmeyin. Yenmek de var, yenilmek de. Bileğimizin hakkıyla, alnımız açık, gözümüz yükseklerde yenildik. Ama biz sadece ve sadece şampiyon olmak için değil, iki üç win alalım da günün sonunda makaramıza bakalım için değil. Tüm zorluklarda, yağmurda, çamurda, karda, kışta, bir tarafta psikolojik sorunlar, bir tarafta geçim derdi. Ama hiçbiri bizi yıldıramadı.
Yıldıramadı.
Bugüne bugün
Yıldıramaz ulan.
biz B B L'ciyiz arkadaş. Kim ne derse desin.
B B L'ci.
Yenilsek de yenilsek de B B L ulan.
Kemal'in götüne hastayız hasta.
Kemal'in götüne sokayım.
Götüne sokayım. Sahip çıkalım piçi. Kardeş bu ya.
Bundan sonrasında tek bir temennimiz var. Tüm ülke olarak Renklere bakmadan hepimiz oksijenliyiz.
Senin ha.
Oksijenin yanındayız.
Yanındayız.
Üzerinde, o gençler üzerinde minik bir stres bile hissetmesinler. Kazansak da kaybetsek
Hissetmesinler.
Hissetmesinler.
de yanındayız.
Kemal abim oksijenler oyuncusu beş bin T L Valorant coin yollamış.
Helal olsun be.
Lan Jirox.
He?
İstifa ettikten değil mi lan bu konuşmadan sonra? Ben koltuk sevdalısıyım da biraz.
Kanka ederler büyük ihtimalle ya.
Harbim diyorsun lan.
Büyük ihtimalle ederler.
E nasıl bırakacağım bu koltuğu, nasıl bırakacağım ben?
O koltukla, o koltukla birlikte git.
İttirtmezler mi?
<laughs>
Koltuğu da alsam olur mu?
Koltuğu da al git kanka ama şu takımı bir sal artık.
<laughs>
Allah'ını seversen şu takımı bir sal.
<laughs>
Şu takımı bir bırak artık yani.
Ya ne iyiydi biliyor musun? Neye yüzüm yok biliyor musun? Uyuyakalmasaydım iyiydi. Pezevenkler biriniz de arar uyandırır. Kemal maçımız var izleyelim şöyle. Sen neredeydin?
Ya kardeşim ben maçı izliyordum ben.
Jirox? E pezevenk niye aramadın beni, baktın uyanık değilim ya.
Ben.
Şimdi yüzüm de yok.
Lan ne bileyim mışıl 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 mışıl.
Daha gruba da yazamadım biliyor musun?
Oğlum mışıl mışıl uyumuşsun. Pembiş pijamanı giymişsin.
He lan.
Pembiş pijamanı.
Pembe.
Nasıl uyandırayım ki seni ya?
Aynen. Vallahi şu, nasıl uyandım biliyor musun?
Bir de gruba gelmiş, bir de gruba gelmiş şey yazıyor.
Böyle.
Kazandık mı? He orospu çocuğu dedim.
<laughs>
Kazandık.
Eyvallah. Ben de inandım kazandık falan deyince lay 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 falan yazıyorum böyle. Baktım herkesin modu düşük falan. İnceden de bir sıkıntıya girdik. Böyle moralim tam düşüyor gibi oldu. O sırada maillere girdim. üç tane sponsorluk gelmiş öbür aya.
Ama ikide bir şey yazıyor. <laughs>
<laughs> Keyifler de yerine geldi.
Seviniyor, sonra bir daha kazandık
Ansız.
O, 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 o sponsorlukları da bizim takımla yapacak, çocukların da keyfi yerine gelsin.
mı yazıyor. <laughs>
İnşallah bakalım hadi. <laughs> Oy.
Oy.
Oley diyorlar. <laughs> Şu maça bir iddia oynayalım bari ya.
Ben oynadım ya yaptık. Bıçak gitti amına koyayım.
<laughs> Nereye oynadın ha? Karşıya mı verdin?
Ne bileyim kanka, AliExpress bir diye bir siteye girdim.
<laughs> AliExpress.
Bıçağımı da aldılar amına koyayım, anlamadım.
Oy, dur şu wallpaper yapalım bir ben. <laughs> Bıçağımı da aldılar. Bakalım bugün chill yayın inşallah ya.
<laughs>